Mahir abi ballaslar geldi. Yanına getireyim mi?
Getir hepsini. Hepsini çağırın gelsin.
Tugay abi. Hızır yeni bir laf daha söyledi abi.
Tugay derken
Okuyayım mı? Ya, Tugay abi diyorum ya. Ah, Tugay abi beni andı. Mahir abi.
Tugay abine sokturtma.
Abi Tugay abi sevinir ya. Sual.
Ee, Kuzey bir dakika abi.
Neyse misafire gittikten sonra söyleyeyim abi.
Şöyle buyurun.
Gençler bir gelin bakayım. Kim sizin boss'unuz, reisiniz?
Aa, Ares.
Benim, benim.
Kim?
Vallahi.
Ares ben.
Ee, bana bir telsizden anons geçin kaç tane gerekli ona göre getiririm ben.
Coşkun abinizle ilgilenin.
Anlaşıldı.
Siz ne için geldiniz? Söyleyin bakayım.
Ee, bir kişi de bulunduğum yere gelebilir mi?
Biz silah alacağız.
Silah alacaksınız.
Neredesin abi?
Evet.
Kaç tane alacaksınız?
Şu anda bir tane alacağız pistol.
Mekanı giriş.
Bir tane alacaksınız.
Evet. Sabah zaten biz şey kurmuştuk, bir e, ticaret yapmıştık sizinle.
Evet.
Siz değildiniz, Berat Bey'di.
Hmm. Ne kadar paranız var?
Şu anda da bir tane almamız gerekiyor.
Evet. Gençler suyunuza da kekiniz var mı?
Benim yetmiş binim var.
Silah yüz bin yalnız.
Var.
Size zahmet verebilir misiniz?
Efendim?
Bir bakalım da.
yüz bin mi?
Silah yüz bin.
Ha, göbek adım Abzar.
Biz yeni kurulduk ama bir bize yetmişten ayarlasanız, biz hani yeni büyümeye çalışıyoruz. O kadar da şeyimiz yok daha.
Al bakalım abi.
Gücümüz yok.
Poyraz.
Hmm.
Efendim.
Hani yükselmeye çalışıyoruz.
Coşkun abim seni çağırıyor.
Siz de şehrin büyükleri olarak bir yardımcı olursunuz diye düşünmüştüm.
Teşekkür
Özel.
Buyur abi.
ederim.
Coşkun abini çağır bakayım gelsin.
Rica ederim dedim.
Geliyor abi. Coşkun buraya gelir misin?
Şimdi bu hamsiler kılçık olmadan sıkmaz.
Ee, geliyorum.
Doğru mu? Mermi diyorum, mermi.
Doğru.
Mermi alacak mısınız?
Mermi mermi alacağız ama şu anda almayacağız. Yani bir toplu bir alalım diyoruz.
Aa, teşekkür ederim.
on yirmi kutu falan almayı düşünüyoruz ama şu anda değil.
Aa, suyunuz var mı?
Hmm.
Dediğim gibi yani şey yok. Biz bir yerlerden para kazandıkça buraya yatırıyoruz. Kazandıkça çet, yani bizim ailedeki çetedeki insanları
Oğlum kolu uzattın mı?
Reis gel bir gel.
silah temin ediyoruz.
Heh, geleyim.
Bu arkadaşlar yeni gelmiş.
Ee, hoş gelmişler.
Hoş bulduk.
Cebimizde para yok diyorlar. yetmiş binimiz var diyorlar. Mermi bile almıyorlar.
Hmm,
Sakız yapışmış.
yani
Aa, beyefendi bir gelebilirsiniz.
Bir dahakine büyük bir
yetmiş bin.
Konuşabilir miyim?
ticaret yaparız istiyorsanız. Yani bu seferlik böyle bir şey yapsanız
Hmm.
Ne yapalım?
Beyefendi sizinle bir şey konuşabilir miyiz?
Verin gitsin. Tamam verin.
Tamam. O zaman bir tane e, hamsi veriyoruz size.
Şimdi verin verin.
Kılçıksız.
Jonathan gel oğlum.
Aa, geldim, geldim.
Şimdi
Hı.
bazı duyumlar alıyorum. Ortada çok geziyor musunuz? Ailelere sıkıntı yaratıyor musunuz? Esnaflara karşı çıkıyor musunuz? Doğru mu?
Bizim ailelere bir sıkıntı verdiğimiz yok şu anda ama tabii ki de bir aileyle biraz problemliyiz. O doğrudur.
Hangi aile o?
Guzman ailesiyle, o da tamamıyla değil aslında ama büyüdü olay yani. Hızlı büyüdü. Çığ gibi bir anda büyüdü olay. Yani onlar da bize bilenmiş.
Hızır.
Buyur abi.
El Chapo'yu çağır, tek gelsin.
Tamamdır abi. Olmazsa gideyim alayım abi. Ayıp olmaz.
Git al gel.
Tamam abi.
O zaman ben size bir tane getiriyorum.
Bu şehirde kavgayı biz başlatırız, biz bitiririz. Duydunuz mu gençler?
Biraz abinin yanındadır.
Duyduk. Ben zaten kendisiyle de görüşmek istedim zamanında ama dinlemedi beni kendisi.
Şimdi gelir derdini anlatır, siz de dertlerinizi anlatırsınız. Olay biter. Söz burada kesilir, uygulanır. Üç kişi misiniz siz?
Biz üç şu anda üç kişiyiz ama şey şehirde diğer arkadaşlar.
Kuzey,
Efendim abi.
arkadaşlara çay ver. Geliyorum ben.
Teşekkür ederiz.
Ben ayıp olmazsa bir telefonla konuşayım kenarda. Arayıp duruyorlar.
Arkadaşlar şuraya geç.
Tamam.
Tamam.
Çocukların yanında yemeyelim. Belki canı çeker.
Mahir abi.
Efendim.
Mahir abi, e, Kat Lutia'nın bana mesaj geçmiş de bana şarjör lazım diye. Bir kendisine şey yapabilir misiniz?
Efendim.
E, Lutia'nın bana mesaj atmış da bana şarjör lazım diye.
Evet.
E, hani kendisiyle bir iletişime geçseniz.
Kendisi buraya gelsin. Yerimiz yurdumuz belli.